Tek tek futbolcuları ve takım performansını değerlendirsek uzak ara Galatasaray önde. Yani kaleciyi, savunmayı, orta sahayı. Bir tek işte insanlar neyi düşünebilir? Yani Rafa Silva mı, İlkay mı? Rafa Silva mı, Sara mı? Rafa Silva mı, Sane mi? Yunus mu? Kıyaslamasında biraz bölünmeler olabilir. Yani o mu bu mu diye yapıyorlar ya sosyal medyada. Şimdi o mu bu mu dediğin noktada hangisine Beşiktaş'ta o bu mu diyebilirsin ki? Hangisi? Ben sana sorsam mesela. Var mı Beşiktaş'ta bir futbolcu diğerlerinden ön plana çıkan?
Yani on bir tane seçim yapsak bir tanesi Rafa Silva olurdu.
Değil mi? Ya onda da bölünür yani. Onda da böyle yüzde yirmiye yüzde seksen, yüzde doksana yüzde on falan olmaz. Şimdi diğer yerlerde bir oylama yapsak öyle bir oylama çıkabilir yani. Birine yüzde beş, birine yüzde doksan beş falan çıkar yani. Tüm bunların karşılığında ama bir de gerçek var. Galatasaray her ne kadar favori olsa da Beşiktaş'ın da oyun olarak bir yükselişte olduğunu da biliyoruz. Yani üstüne koya koya iki maçtır galip gelen bir Beşiktaş var. Bireysel performansların yanına takım performansını da bir birliktelikle birlikte arttıran bir Beşiktaş var. Şimdi Sergen Hoca'nın nasıl bir on bir ile çıkacağını kestirmek zor. üç aşağı beş yukarı belli. Ama farklı bir strateji mi uygulayacak? Bir macera arayacak mı? Ben bir macera arayacağını, çok acayip bir şekilde bizi şaşırtacağını zannetmiyorum. Çünkü zaten belirli oyuncular sürüklüyor şu anda ve sezon boyunca da görünen o ki o oyuncular zaten sürükleyecek. Oyun olarak Galatasaray bir adım önde ama geçen sezonlardaki gibi Galatasaray ile Beşiktaş arasında çok ciddi bir uzak ara favori durumu söz konusu değil. Çünkü Beşiktaş'ın da üstüne biraz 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 derken koymaya başladığı bir oyun var. Ben iki takımın da güzel korakor bir mücadele örneği göstereceğini düşünüyorum.